Değerli dostlarım, sadece Türk ve İslam tarihinde değil, bütün beşer tarihinde, cihan tarihinde, dünya tarihinde çok önemli bir hadise sayılan İstanbul Fethi'nin mühim bazı sonuçlarından bahsetmeyi bugün arzu ediyoruz. Allahu Teala tarafından mukaddes kitabımız Kuran-ı Kerim'de Fetih 27'de Hayber'in fethi, Fetih 1, Nasır Suresi 1 ila 3'te ise Mekke Mükerreme'nin fethi müjdelenmiştir. Peygamber Efendimiz tarafından da hadis-i şerifte Konstantiniye'nin, İstanbul'un fethi müjdesi verilmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han bahar mevsiminde 23 Mart'ta muhteşem ordusuyla büyük ve ağır silahlarla, toplarla Edirne'den hareket edip 6 Nisan'da İstanbul kuşatmasını başlatmıştır. Efendim, dikkat ettiyseniz 23 Mart'ta Edirne'den büyük orduyla, büyük ve ağır silahlarla harekete geçiyor. 6 Nisan'da İstanbul'a geliyor efendim ve kuşatmayı başlatıyor. Muhteşem taarruz için gerekli keşifler yapılmıştır. Zincirlerin gerilerek Haliç'in kapatıldığını yerinde gören Fatih Sultan Mehmet Han gemilerini karadan kızaklar üzerinde kaydırarak Haliç'e indirmişti. Tarih kitaplarında da belirtildiği gibi Fatih Sultan Mehmet Han otağını Topkapı Maltepe'de kurmuştur. Harpte Topkapı Edirne Kapı arasındaki merkez cephesini bizzat kendisi idare etmiştir. Donanmayı Beşiktaş'tan Haliç'e indiren teknik zeka Fatih'e mahsustur. Haliç'te Kasımpaşa'dan başlayarak boş fıçılar üzerinde kalaslar bağlatıp Kasımpaşa Ayvansaray arasında 5,5 metre eninde köprü teşkil ettirmesi onun askeri ve teknik zekasının mahsulüdür. 18 Nisan'da İstanbul adalarının alınması ve 22 Nisan gecesi Türk donanmasının karadan Haliç'e indirilmesini müteakip 23 Nisan'da sulh teklifine gelen Bizans elçisine genç padişah 2. Mehmet, ya ben bu şehri alırım ya da bu şehir beni alır cevabını vermiştir. Fatih'in hocası Akşemseddin Hazretleri İstanbul'un fethine dair müjdeler veriyordu.
Fatih Sultan Mehmet Han da ordusunun başında gece gündüz devamlı bulunarak önceden hazırladığı harp planlarını birer birer tatbik ediyordu. Mücahitler ordusunun arasında bulunan büyük alimler ve evliya zatlar Nusret-i İlahiye'nin, Allahu Teala'nın yardımının gelmesi için devamlı dua ve niyaz ediyorlardı. Fatih Sultan Mehmet Han 26 Mayıs 27 Mayıs'a bağlayan günün gecesi büyük bir harp meclisi kurdu. Bütün komutanları ve orduya maneviyat vermek bakımından fevkalade tesir olan alimleri ve evliya zatları da davet edip bu meclise topladı. Bu mecliste iki fikir ortaya çıktı. Molla Akşemseddin, Molla Gürani, Zağnos Paşa ve Şehabettin Paşa gibi kuşatma gibi paşalar kuşatmaya devam edip fethi gerçekleştirmeyi istiyorlardı. Çandarlı Halil Paşa ve onun gibi düşünen bazı zevat ise Bizans'ın sulh teklifini kabul etmeyi tercih ediyorlardı. Akşemseddin Hazretleri hocası Hacı Bayram Veli'nin kendisine İstanbul'u fethedecek olan ve hadis-i şerifte ne güzel emirdir buyurularak vasfedilen sultan ile beraber bulunacağına dair verdiği müjdeyi biliyor ve buna göre hareket ediyordu. Babası Hacı Bayram Veli Hazretlerine gidip dua istediğinde, efendim dua buyurun İstanbul'u biz fethedelim dediğinde, İstanbul'un fethini siz de ben de görmeyiz ama Beşik'teki şehzade ile bizim köse görür buyurmuştur. Akşemseddin Hazretleri'nin ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'un fethinde bulunacaklarını müjdelemiştir. Harp Meclisi'nden cihada devam etme kararı çıktı. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han ordusunda son hücum hazırlığını başlattı. 29 Mayıs sabahı yapılan son taarruzda İstanbul düştü. Ulubatlı Hasan'ın burçlara bayrak dikmesiyle coşan askerler delik deşik olan surlardan içeri girmişlerdir. 300 bin asker ve 20 parça donanmada müteşekkil ordunun yeri göğü inleten tekbir ve tehlil sesleri arasında öğleden sonra da Fatih Sultan Mehmet Han Topkapı'dan şehre girmiştir. İstanbul fethinin çok önemli bazı sonuçları olmuştur. Bunlardan bazılarını şöyle özetleyebiliriz. Tabii pek çok husus var ama biz hülasa olarak bir 9 madde arz edeceğiz sizlere efendim.
Birisi Bizans'ın çöküşü ile Orta Çağ kapanıp Yeni Çağ açılmıştır. Bu imanın, ilmin ve tekniğin eseridir. İkincisi, fetihten sonra Tuna'nın güneyi ile Fırat Toros hattının batısındaki saha Osmanlılara katılmıştır. Üçüncüsü, Boğdan, Sırbistan, Mora, Amasra, <clears throat> Çandarlı Beyliği, Trabzon Rum İmparatorluğu, Akkoyunlu Beyliği, Kırım Hanlığı Osmanlılara ilhak edilmiştir. Dördüncüsü, Venedik'in deniz üstünlüğü bitmiştir. Beşincisi, dünyanın her tarafından ilim adamları akın akın İstanbul'a gelmiştir. İstanbul bir ilim ve sanat merkezi olmuştur. Altıncısı, dünyanın en büyük kilisesi olan Ayasofya cami haline getirilmiştir. Fatih bu mabedin kıyamete kadar cami kalmasını yazılı olarak vasiyet ve vakfeylemiştir. Hatta bu camiyi camilikten çıkaranlara Allahu Teala'nın, meleklerin, peygamberlerin, bütün Müslümanların laneti olsun diye beddua etmiştir efendim. Şimdi İstanbul'un fethinden sonra gayrimüslimlere gösterilen merhamet ve âli cenaplıkla ilgili 3 maddeyi daha zikredelim ve bugünkü konuşmamızı da bitirelim. Tabi Fatih ve İstanbul'un fethi hakkında saatlerce, günlerce, haftalarca konuşulsa revadır, sezadır, layıktır, dünya çapında bir hadisedir. Osmanlı'nın önemli dönüm noktalarından, mühim kilometre taşlarından birisidir. Osmanlı Devleti'nin Cihan İmparatorluğu olmasının sebeplerinden birisidir. Fatih, bütün Ortodoks Hristiyanların başı olan patrikliği ortadan kaldırabilecek güçte olmasına rağmen kaldırmamıştır. Bakın, Katoliklerin de Ortodoksların da dinlerine dokunmamış, onların dinlerini serbestçe yaşayabileceklerini ifade etmiştir. Kiliseleri yıkmamıştır. Sadece fethin sembolü olmak üzere en büyük kiliseyi cami haline çevirmiştir. İsteseydi bütün kiliseleri cami yapardı efendim. Ama yapmamıştır. Diğer bir husus, Cenevizler fetihten önce Türklerle dostluk anlaşması imzalamışlardı. Ama İstanbul'un düşmesinden sonra surlarda Ceneviz kumandan ve askerlerin ölülerine rastlanmıştır.
Zannediyorum ya bugüne kadar kaç defa kuşatıldı. Kimse burayı alamadı. Bunlar da hava alırlar. Mümkün değil. O surları yıkamazlar, içeri giremezler diye düşündü herhalde. Düşündüler. Osmanlı'yla, Osmanlılarla, Osmanlı Devleti ile anlaşma imzaladığı halde ihanet etmişlerdir. Sözlerinde durmamışlardır. Bizanslara yardım etmişlerdir. Bu ihanetler ortaya çıkınca çok korkan ve kendilerine çok ağır cezalar verileceğini bekleyen Cenevizlilere Fatih Sultan Mehmet Han bir şey yapmamıştır. Aynen Peygamber Efendimiz Mekke Mükerreme'yi fethedince oradaki kafirlere bir şey yapmadıkları gibi. Fatih Sultan Mehmet Ceneviz valisi ve papazını çağırtarak sadece üzüntülerini bildirmiştir. Efendim onun için Hristiyan halk, hatta papazlar bile İstanbul'da Latin şapkası yerine Türk sarığı görmeyi tercih ettiklerini söylemişlerdir. Bu çok mühim bir husustur. Osmanlıların adaletini görünce bunlar ne güzel insanlar, ne iyi insanlar, ne adil insanlar, adalete ne kadar riayet eden insanlar diye hayret etmişlerdir ve hayran kalmışlardır. İşte Latin şapkası yerine Türk sarığını tercih ederiz demişlerdir. Allah-u Teala Fatih Sultan Mehmet Han'a gani gani rahmet eylesin. Asil milletimize daha nice nice maddi manevi fetihler ihsan buyursun inşallah.